Öte yanda da Müsavat Dervişoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı, iktidara, Cumhur İttifakı'na seslendi. Terörist başına af düşünüyorsanız bu aziz millet sizi sokakta gezdirmez.
Bugün Öcalan'a af hazırlığı varsa bilin ki FETÖ'cülere de bir göz kırpma hali vardır demektir.
Terörist başı DEM grubuna gelsin, umut hakkından da istifade etsin.
Sayın Bahçeli gerçekten cesur ve ezberleri bozan bir teklif ortaya koymuştur.
Fabrika ayarlarına dönüp yeniden teröristlerle masaya oturacak, FETÖ'cüleri de sokağa salıp kol kola gireceklerse bilsinler ki bu aziz millet onları da bunlara sebep olanları da vallahi ve billahi sokaklarda gezdirmez.
Bahçeli'nin terörist başına çağrısı umut hakkı yani özgürlük vaadiyle başlayan Erdoğan'ın önünüzü açarız sözüyle devam eden süreç, iktidarın terörist başını ve FETÖ'cüleri de kapsayacak bir af hazırlığında olduğunu söylüyor Müsavat Dervişoğlu.
İmralı'daki cani için çıkaracakları bir affın anayasamızdaki eşitlik ilkesinden dolayı bütün teröristleri, ülkemizi işgale kalkan FETÖ'cüleri de kapsayacak şekilde genişleyeceğini bilmiyor olamazlar.
Evet, şöyle açalım.
Niyetiniz şayet o caniyi serbest bırakmaksa Cumhurbaşkanı olarak yetkiniz var. Çok istiyorsanız bu yetkiyi kullanın ve o cani başını da affedin. Tarihe milletimize bu acıları yaşatan bir caniyi affeden kişi olarak geçmek istiyorsanız elinizi tutan yok.
22 Ekim 2024 tarihli grup toplantımızdan itibaren ne demişsek aynen yanındayız.
Balgat'taki muhteremin anlamını unuttuğu ip o günlerde o caniyi asmak içindi. Bugün o ipi nişan yüzüğüne takmaya cesaret ediyorlar.
Daha önce Bahçeli'ye kürsüden ip atan Dervişoğlu'nun sert sözleri. DEM Parti ise Adalet Bakanlığı'ndan İmralı'ya gitmek için izin bekliyor.
Bu konudaki değerlendirmemiz devam ediyor. Makul bir süre içerisinde buna cevap verilecek.
Makul bir süreden bahsediyor. Biz de merakla bu makul sürenin ne olduğunu bekliyoruz.
DEM Parti İmralı görüşmesi için eş genel başkanların ismini vermişti Adalet Bakanlığı'na. Ama izin çıkarsa İmralı'ya Sırrı Süreyya Önder, Sırrı Sakık ve Pervin Buldan'dan oluşan heyetin gideceği konuşuluyor. Önder ve Buldan 2013-2015 çözüm süreci döneminde İmralı heyetinde yer almıştı. İkili Dolmabahçe mutabakatında da vardı.
Bir yanda Cumhur İttifakı'nın Öcalan açılımı, diğer yanda kayyum tartışması. DEM Parti Meclis Şeref Holü'nde demokrasi nöbeti başlattı. Yargıtay 3. Ceza Dairesi de Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan hakkında yasaklı haklarının iadesine ilişkin kararın usulsüz şekilde verildiğini belirterek bozulmasına karar verdi. Yerel mahkeme Yargıtay'ın kararı yönünde hüküm verirse Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanabilir.
Nasıl siyasi değerlendirme yapıyorlar? Onu da çözmek zor. Şimdi bu arada herhalde muhatap tercihi de yapıyorlar. Çünkü bu DEM Partisi ve o çizgideki partilerin meclisteler. Legal parti bunlar. O partilerin başka siyasi figürleri de var. Onları bir şekilde ekarte etmeye çalışıyorlar. Mesela işte terörist başı Öcalan'ı tercih ediyor Cumhur İttifakı. Şimdi partide de görüşmek isteyenler olduğuna göre DEM Partisi'nde şunu düşünüyor olmalılar. Bir karşılığı var. Hani sandıkta bir şey de şunda bunda herhalde onu düşünüyorlar. Var mı? Bundan emin misiniz? Bundan emin misiniz? Bütün bunları yapıyorsunuz ama var mı? Yani bu ülkede, bu ülkenin Kürt vatandaşlarında karşılığı var mı? Bir şey bilip bilmeden ya bunun hepsinin kopuk olduğu kanaati bende gayet yerleşmiş durumda. Dışarıdaki hayattan, milletten, seçmenden filan. Sizde de öyle değil mi? Başka birçok sorun var. Bunların hiçbiri çözülmüyor, duymuyorlar bile. Kayıtsızlar ve o nezaketli bir kayıtsızlık da değil. Şunu hiç düşünmüyorlar. Ya bu milletin umut hakkı yok mu? Milletin umut hakkı ne olacak peki ya?